Bugün sizlere kendi yoğunluk kulenizi nasıl yapacağınızı göstereceğiz. Bu gerçekten basit bir deney ve tüm ihtiyacımız olanlar bir kaşık, biraz bal, gıda boyası, biraz su, biraz alkol, biraz PVA tutkalı, bulaşık deterjanı, bitkisel sıvı yağ, bir huni ve bir bardak. İlk aşamada gıda boyalarını alalım ve bir rengi su ile diğer rengi de alkol ile karıştıralım. Hangisinin hangisi olduğunu unutmadığınıza emin olun. Eğer hatırlayamazsanız hızlıca koklayarak farkı anlayabilirsiniz. Çünkü alkolün gayet keskin bir kokusu vardır. Öncelikle balı alın ve bardağın altında birini bal ile doldurun. PVA tutkalı alın ve çok dikkatli bir şekilde bardağın içine sıkın. Bal ile eşit miktarda tutkal koymaya çalışın. Sonra huniyi alarak dikkatlice bulaşık deterjanını bardağa doldurmaya başlayın. Bunu bulaşık deterjanı tutkalın üzerinde kalacak şekilde yapın. Şu anda bardak yarı yarıya dolmuş olmalı. Sonra huniyi alın ve alkolü bardağa dökmeye başlayın. Alkolün en üste toplandığını görmemiz lazım. Sırada sıvı yağ var. Çok yavaşça sıvı yağı bardağa dökün. Alkol tabakasının yüzeyini bozmamaya çalışın. Suyu dikkatlice ekleyecek kadar bir boşluk kalmalı en üstte. Bu her bir sıvının farklı yoğunluklara sahip olması sebebiyle oluşan bir tablo. Yoğunluğu az olan sıvılar yoğunluğu fazla olan sıvıların üzerinde kalıyor. Farklı hacimlerde sıvılar kullanarak farklı sistemler elde etmeye ne dersiniz? Ve işte bu kadar. Kendi yoğunluk kulemizi bu şekilde yapmış olduk.
Bugün size mum ve fitil olmadan kendi portakal mumunuzu nasıl yapabileceğinizi göstereceğiz. Bu deneyde ihtiyaç duyacaklarınız: kibrit, portakal, bıçak ve zeytinyağı olacak. İlk olarak bıçağı alın. Dikkatlice portakalı kesin. Kabuğunun altına erişecek kadar. Derin kesmeniz ancak daha derine inmemeniz gerekiyor. Tüm portakalı kestiğinizden emin olun. Dikkatli bir şekilde baş parmağınızı kullanarak portakal kabuğunun alt katmanına girin. Portakalın tüm kabuğunu çıkarmak istesek de portakalın ortasındaki beyaz bölümün portakalın üstünde kalması gerekiyor. Bu orta bölüm önemli bir parça. Dikkatli bir şekilde portakalı ikiye bölün ve iki yarıdan birini bir tarafa koyun. Daha sonra dikkatli bir şekilde portakalı kabuğundan çıkarın. Portakalı bükerseniz orta bölümün portakalda kaldığını görebilirsiniz.
İşte bu kadar. Elinizde buna benzeyen bir şey kalmalı. Ters dönmüş bir mantar gibi görünecek. Daha sonra yağı alın ve portakalın içine dökün. Yağın bir bölümünün ortadaki sapın üstüne çıktığından emin olun. Daha sonra kibritleri alın ve dikkatlice portakalın sap bölümünü yakın. Bu biraz zaman alacağı için sabırlı olun. Biraz bekledikten sonra portakalın sapı alev alacak. Çünkü portakal doğal bir fitil olarak davranır. Yağ ise mumun yanan kısmıdır. Biz burada zeytinyağı kullandık. İsterseniz portakalın diğer yarısını da kullanabilirsiniz. Böylece portakal uzun süre yanar. İşte bu kadar. Kendi portakal mumunuzu bu şekilde yapabilirsiniz. Bugün size balonu kimyasal reaksiyonla nasıl doldurabileceğinizi göstereceğiz. Bu deney için ihtiyacınız olanlar: bir çay kaşığı karbonat, çeyrek bardak sirke, biraz kağıt, şişe ve balon. İlk önce kağıdı alarak huni şekline getirmeniz gerekiyor. İşte bu kadar kolay. Balonun üstüne koyuyoruz. Evet, işte böyle. Karbonatı döküyoruz. Daha sonra dikkatlice balonun tepesinden koniyi çıkarıyoruz. Balonun boyun kısmını esnetiyoruz. Bunu yaparken çok dikkatli olun. Balonun diğer ucunu alıyoruz ve ters çeviriyoruz. Böylece karbonat şişeye dökülecek ve balonun anında dolmaya başladığını görebileceksiniz. Bunun nedeni karbonatın sirkeyle karışması ve balonu dolduran karbondioksit gazını ortaya çıkarması. Balon sadece kimyasal reaksiyonla doldu. Balonları şişirmenin eğlenceli bir yolu. Evde bir daha parti verdiğinizde veya doğum gününüzü kutlarken balonları bu şekilde şişirebilirsiniz. Neden arkadaşlarınızı çağırıp en büyük balonu kimin yapacağını görmüyorsunuz? Yapması çok kolay.
Aujourd'hui, nous allons vous montrer comment faire monter de l'eau. Tout ce dont vous aurez besoin pour cette expérience est une tasse, un briquet, une assiette, une allumette, de l'eau colorée et une pièce. Puisque vous travaillez avec un briquet, assurez-vous que vous avez un adulte avec vous lorsque vous faites l'expérience. Prenez simplement votre allumette, pliez-la en deux Et alourdissez l'extrémité en bois avec votre pièce. Puis versez votre eau colorée sur votre assiette. Versez juste assez pour couvrir la surface de votre pièce. Mais pas trop, parce que vous voulez vous assurer que l'allumette est toujours en dehors de la surface. Pour cette expérience, nous avons choisi un peu d'eau rose, mais vous pouvez utiliser n'importe quelle couleur. Ce que vous devrez faire alors est de prendre votre briquet et très soigneusement allumer l'autre bout de l'allumette. Et placez rapidement votre verre sur l'allumette. Vous verrez que l'eau commence à monter à l'intérieur du verre. Cela est dû à la chaleur de l'allumette qui crée un vide à l'intérieur du verre. Le liquide forme un joint hermétique autour du bord et le vide à l'intérieur aspire le liquide dans le verre. Voilà comment faire monter de l'eau. J'espère que vous apprécierez l'expérience. Impressionnez vos amis en leur montrant combien vous connaissez la science.
Bugün size baloncuk içinde baloncukları göstereceğiz. Bu çok eğlenceli bir deney. Tek ihtiyacınız olan kaşık, makas, bir bardak su, pipet, toz şeker ve bulaşık deterjanı. Suyu alın ve bir yemek kaşığı şekerle karıştırın. Daha sonra 2 yemek kaşığı bulaşık deterjanı ekleyin. Şeker görünmeyene kadar bunları iyice karıştırın. Biraz zaman alabilir ama sabırlı olun. Parmaklarınızı karışımımıza batırıp bardağın yüzeylerine sürün. Bu şekilde baloncuk yapmanız çok kolay olacak. Daha sonra pipeti alın ve dikkatli bir şekilde makası kullanarak ucunu kesin. Bu da baloncukları üflemenize yardımcı olacak. Pipeti dikkatli bir şekilde karışıma batırın ve masanın üstünde baloncuk yapın. Daha sonra karışıma tekrar batırın ve pipeti dikkatlice baloncuğun içinden geçirerek içine bir tane daha baloncuk üfleyin. Baloncuğun içinde baloncuk yaptınız. Bulaşık deterjanı sudan baloncuk yapmanıza yardımcı olur. Ancak şekerse baloncukların dayanıklı olmasını sağlar. Birbirinin içine kaç tane baloncuk yapabileceğinize bakın. Yüzey çok kaygan olduğu için sayı arttıkça bu iş zorlaşır.
Baloncuklar siz üfledikçe farklı yönlerde oluşur. İlk baloncuğun içinde küçük baloncuklar üfleyerek havayı dışarıya iterek ilk balonun büyümesini sağlayabilirsiniz. Harika bir görüntü. Alışmak biraz zor olsa da öğrendikten sonra iç içe 4 hatta 5 baloncuk bile yapabilirsiniz. İşte bu kadar. Baloncuk içinde baloncuk yapmayı öğrendiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım deneyden keyif almışsınızdır. Kanalımıza bakmayı ve başka neler yapabileceğimizi görmeyi unutmayın. Bugün size portakalı nasıl batırabileceğinizi göstereceğiz. Bu gerçekten kolay bir deney. Tek ihtiyacınız olan bir kova su ve 2 portakal. Deneyin ilk adımı, portakalı suya koyunca ne olacağını görmek. Kovaya koyun ve bakın, yüzüyor. Çünkü portakal, içinde bulunan hava nedeniyle batmaz bir yapıdadır. Suya batması için bastırmanız gerekir. Bunu yapamayacağınıza eminim. Portakalların sürekli olarak yüzeye çıktığını göreceksiniz. Basit çözümse portakalın kabuğunu soyarak batmasını sağlamaktır. Portakalı suya koyduğunuz zaman dibe battığını rahatlıkla göreceksiniz. Bir şeyi çıkarmanın portakalı daha ağır hale getirmesi harika değil mi? Ve işte oldu. Portakalın suya batmasını bu şekilde sağlayabilirsiniz. Bunu ailenizle ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve onlardan portakalı batırmalarını isteyebilirsiniz.